Siyaset ve demokrasi dengesi. Eski Yunanca'da demos kratos kelimelerinden türetilen ve halkın kendi kendisini yönetmesi anlamında kullanılagelen demokrasi, çağımızda en çok istismar ve suistimal edilen kavramlardan birisidir. Uygulandığı her ülkede birbirinden oldukça farklı biçimlere bürünen, yani birbirine zıt pek çok çeşidi gösterilebilen demokrasinin başlıca türleri şunlardır. 1. Doğrudan demokrasi, halkın hem anayasa ve kanunlarını, hem yönetim kurumlarını bizzat kendilerinin hazırlaması ve uygulaması ve yine bütün mahkemelere doğrudan halkın bakması şeklindeki bir demokrasi anlayışıdır ki, bu sadece 5 ila 10 bin nüfuslu bir şehir site düzeninde uygulanabilecek bir yönetim şeklidir. Ve zaten eski Yunan döneminde Atina ve Sparta gibi tek bir şehir çevresinde yürütülebilmiştir. O dönemde bile şehir halkının hepsi değil, sadece yurttaş statüsüne girebilenler oy kullanma ve yönetime katılma hakkına sahiptir. Önemli bir kitle oluşturan köleler ve kadınlara demokratik haklar verilmemiştir. Yani genel insan hakları değil, özel yurttaş hakları gözetilmiştir. Sonunda yurttaşlar öyle istiyor diye Atina'da kadın erkek hamamları bile birleştirilmiş, korkunç bir toplumsal kokuşma baş göstermiş ve demokrasi deneyimi eski Yunan medeniyetinin çöküşüyle neticelenmiştir. O dönem filozoflarından Eflatun bile Devlet adlı kitabında, demokrasiyi, tiranlık, zalim ve zorba yönetimden sonra, soysuzlaşmış siyasi sistemlerin en kötüsü şeklinde ifade etmektedir. Günümüzde sadece New England'da ve bazı küçük İsviçre kantonlarında doğrudan demokrasinin, o da şeklen uygulandığını ve bunun bir devlet rejimi halini almasının imkansızlığını, ziyaretlerimiz sırasında bizzat gözlemlemişizdir. 2. Temsili demokrasi, halkın siyasi haklarını, kendi seçtikleri ve yetki verdikleri temsilcileri, milletvekilleri aracılığı ile kullandıkları yönetim şeklidir. Ne var ki, a. Partiler arası kör taassup ve inatlaşmanın başlaması, hatta partilerin ilahlaştırılması, b. Seçilecek milletvekillerinin belli merkezler tarafından belirlenip bunların halka dayatılması, c. Milletvekillerinin ve partilerin bazı güç odaklarınca satın alınması ve onların hizmetinde kullanılması, d. Halk, suni gündemlerle oyalanıp etkin bir denetim ve değiştirme mekanizmasının oluşturulmaması, e. Vatan kurtarıcıların istismarcısı ve düzen koruyucuların hizmetkarları takımının, özel ve yüksek yetkilerle donatılıp demokrasinin yozlaştırılması gibi endişe ve etkenler en aza indirilebilse, temsili demokrasi ideal bir yönetim şekli olabilir. İlk defa eski Roma, kısmen temsili demokrasiyi andıran bir idari yapılanmayı denemiş, ama soylu ve zengin yurttaşlara tanınan ayrıcalıklar ve yukarıda özetlediğimiz arızalar yüzünden, sonunda dejenere edilmiş ve devrilmiştir.
3. Liberal demokrasi, ülkedeki azınlıkların temel hak ve hürriyetlerini garanti altına alabilmek amacıyla, çoğunluk iktidarının anayasal düzenlemelerle kısıtlanması halidir. Ne var ki ilk bakışta iyi niyetli ve insani bir amaca yönelik görünen bu durum, pek çok ülkede istismar edilmiş ve o ülkedeki etnik, dini veya sosyal azınlıkların, laikler, enteller, zenginler gibi çoğunluğa hükmettikleri, hatta zulmettikleri bir yapıya çevrilmiştir. Türkiye, bu acı ve alçaltıcı durumu fiilen yaşayan ülkelerden birisidir. Hatta bu asrın başlarında Amerika'da Yahudi lobisinin güdümündeki kongreye hakim olan Federalist Parti, şimdiki Cumhuriyetçiler ülke çoğunluğunu oluşturan halk kesimini kalabalık hayvan sürüleri olarak görmekteydi. 4. Hristiyan demokrasiler, Hristiyanlık dininin inanç ve ahlak prensipleriyle demokratik ilkelerin kaynaştırılması sonucu elde edilen program ve projelerin yönetimlere hakim kılınması şeklidir. Bugün gelişmiş Batı ülkelerinde görülen Hristiyan demokrat partiler ve hükümetler bu düşüncenin tipik örnekleridir. Bu konuda asla unutulmaması gereken şey, demokrasilerin fantezi bir amaç değil, faydalı bir araç olarak değerlendirilmesi gerçeğidir. İngiltere'deki demokratik düşüncenin öncülerinden sayılan John Locke, Two Treatises of Government, Sivil Yönetim Hakkında adlı risalesinde, can, mal ve namus emniyetinin, din ve düşünce hürriyetinin, insanların temel ve tabi hakları olduğunu ve hükümetlerin bunları sağlamak ve korumakla görevli bulunduğunu, demokratik seçimler ve biçimlerle de iş başına gelmiş olsa, bu hakları çiğneyen hükümetlerin meşruiyetini yitireceğini ve halk tarafından değiştirilmesi gerektiğini söylemekte ve İslam'ın öngördüğü ve Müslümanların asırlarca fiilen yürüttüğü evrensel insan hakları prensiplerini 1000 sene sonra fark edebilmektedir. İnsanların doğuştan eşit olduklarını, asiller, orta seviyeliler, köylüler, köleler gibi sınıf ayrımının yanlışlığını ve haksızlığını Fransız düşünür Voltaire, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'den, sallallahu aleyhi ve sellem, tam 1200 sene sonra dile getirebilmiştir. Ya demokratik hileler veya despotik yöntemlerle iktidarı ele geçirip, bir yandan halkın emeğini ve ülkenin kaynaklarını sömüren, bir yandan da milletin manevi değerlerine hücum eden ve bütün bu zulüm ve zorbalıklarını da demokrasi ve laiklik adına yaptığını söyleyen sahtekarlara ise, 19. yüzyıl hümanistlerinden Thomas Hill Green'in şu tespitini hatırlatmak gerekir: demokrasi, insanların kendi manevi değerlerini, yine kendilerinin seçmesi hakkını onlara vermek ve hayatlarını bu değerler doğrultusunda biçimlendirmek fırsatını ve ortamını hazır hale getirmektir. Çağdaş İngiliz düşünürlerden bazıları, haklı olarak, her hukuki olanın ahlaki olmayacağını ve ahlaki, vicdani olmayan, kanun ve kararların uygulanmasının ise zulüm olacağını söylemektedir.
Örneğin meclisler, zencileri ikinci sınıf insan sayan kanunlar çıkarsalar veya referandumla bir ülkedeki çoğunluk, oradaki Müslümanların inançlarını, yaşama haklarını kısıtlayan kararları onaylasalar, bunlar her ne kadar demokratik ve kanuni de olsa, ahlaki ve vicdani olmadığı için geçersizdir ve mutlaka değiştirilmesi ve düzeltilmesi gerekir. Yukarıda da belirttiğimiz gibi demokrasi, amaç değil, sadece bir araçtır ve onu kullananların niyetlerine göre farklı mahiyetlere bürünmektedir. Kötü niyetli ve zalim zihniyetli kimselere göre demokrasi, şeytani çıkarlarını, halkın ihtiyaçları ve amaçları gibi gösterme bahanesi ve insancıl kılıf geçirilmiş bu haksızlık ve ahlaksızlıkları, toplumun isteği ve desteği ile yürütme hilesidir. İyi niyetli ve insaniyetli kimselere göre ise demokrasi, hakkın doğrularını, halkın arzuları haline getirebilme vesilesi ve temel insan haklarını ve evrensel hukuk kurallarını, halkın ortak iradesi ile icra etme mesleğidir. Hakka ve hayra değil, nefsü hevaya meyilli olan insanların nasıl bir yönetim sergileyecekleri başından bellidir. Ve zaten her toplumun layık olduğu idareyi bulması da münasip ve mukadderdir. Öyleyse, zulüm ve zorbalığın, ha bir sultan ve meşrutiyet tarafından veya demokratik seçimle iş başına gelmiş bir başkan ve hükümet tarafından yapılmış olması ne fark edecek ve neyi değiştirecektir? Ve yine ülkede adalet, hürriyet ve emniyet ortamını sağlayan, refah, bolluk ve bereket imkanlarını hazırlayan bir yönetimin nasıl teşekkül ettiği çok mu önemlidir? Sırası gelmişken, seçmene ve delegeye taparcasına taban demokrasisi diye tepinenlere sormak lazımdır. İçlerindeki iyi niyetli ve memleketsever iş adamları hariç, genellikle sömürücü sermaye baronlarının kapalı karargahı olan ve demokrasiyi hiç dilinden bırakmayan şu TÜSİAD, acaba kendi başkanını niye 400 civarındaki üyelerinin hür iradesiyle seçmezler? Niye kutsal demokrasiyi kendileri için istemez ve işletmezlerdi? Partisinin ismini Demokratik Sol koyan, demagoji kahramanı rahmetli Sayın Ecevit niye, DSP içinde demokrasiye asla geçit vermez, niye kendisinden ve eşinden başkasına güvenmezlerdi? Ve niye marazlı medyadaki demokrasi sahtekarları bu durumları asla dile getirmezlerdi? Demokrasi diye diye dilleri şişen Türk İş ve DİSK'in eski başkanları, acaba niye sendikal saltanatlarına son verecek demokratik seçimleri ve direkt girişimleri asla hoş görmez ve müsaade etmezlerdi? Artık herkes biliyor ki, Amerika'daki demokrasi, aslında başkanlık sistemi görünümlü bir lobiler diktatoryası gibidir. Avrupa'daki demokrasilerin birçoğu aslında birer masonik bürokrasi saltanatı ve geri kalmış ülkelerdeki sözde demokrasiler ise ya bir sömürücü sermaye hegemonyası veya kurtarıcılar ve kurucular krallığına çevrilmiştir.
Seçmenlerin ve seçileceklerin birbirlerini rahatlıkla tanıyıp tartabilecekleri dar çerçevede ve yakın çevrede doğrudan seçim, geniş dairede ve ülke genelinde ise vekiller eliyle dolaylı katılım esasını benimseyen ve böylece doğrudan demokrasi ile temsili demokrasiyi birleştiren ve yasama meclis, yürütme hükümet ve yargı mahkemelere bir dördüncü kuvvet olarak denetlemeyi ekleyen. Her dinden, her kavimden ve her düşünceden, bütün vatandaşların temel insan haklarını korumayı, birlikte barış ve bereket içinde yaşama şartlarını hazırlamayı hedefleyen milli görüş medeniyetindeki gerçek demokrasilerde buluşmak ümidiyle. Zira bugünkü haliyle, çağımız İslam'ın çok gerisindedir. Türkiye ise, maalesef çağın da gerisindedir.